Suçların içtiması. Olay biraz karışık. Mantığını öğrenmezsen de zor bile diyebiliriz. Ama o kadar güzel örneklerle olayın mantığını sana anlatacağım ki ister bundan olay sorusu gelsin, istersen de bundan bilgi sorusu gelsin. Bizim için hiç fark etmez. Her türlü Allah'ın izniyle yapacağız. Suçların içtimai yani birleşmesi. Bu bir suç, bu bir suç, tablet bir suç, kamera bir suç, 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 suç. Ayrı ayrı hepsinden bir ceza almaktansa suçları gel birleştirelim. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk öğretire, hukuk öğrenmeye, kahve içmeye hoş geldiniz. Şöyle güzel bir şekli var bu kahvenin. Fincanını seviyorum. Şimdi seninle bir kahve içelim. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Ceza kampına devam ediyoruz. Kitapçığını göster. Şöyle kitapçığını benim önüme koy. Şöyle bir poz çek. Evet, fotoğrafımızı çekildik. Seninle karşılıklı bir sanal ortamda karşılıklı bir kahve içtik. Gerçeğini gerçek ortamda, yani karşılıklı seninle oturacağız ofisimizde. Karşılıklı bir kahve içeceğimiz gün de yakındır, gelecek. Ne zaman? O sınavlar kazanıldığında. Kazanılmasa bile bizi ziyarete geldiğinde o kahveyi sana ısmarlayacağım. Aha da bir yudum aldım. Aha da ekrandan çıktım. Haydi başlıyor. Efsane bir video geliyor. Şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar şu suçların içtimaisi, yani suçların birleşme hali. Anayasa diyecektim. Türk Ceza Kanunu 42. maddesi birleşik suçu düzenler. 43. maddesi zincirleme suçu düzenler. 44. maddesi fikri içtimai düzenler. Yani 3 tane suçların içtimaisinin 3 hali, 3 farklı şekli nerede düzenleniyor arkadaşlar? TCK'da ismen yer alıyor. TCK madde 42, madde 43, madde 44. Bitti. Peki hocam geçitli suç Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmemiştir. Yani yukarıya sana şöyle bir soru sorsa 1, 2, 3 dese, şuna da 4 dese yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiştir? Hangisi ya da hangileri Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmemiştir gibi bir soru gelse başlı başına bunlar bile bir bilgi sorusu olarak karşıma gelir. Şimdi tekrar silgiyi aldım. Silgi nerede? Silgiyi aldım. Burayı sildim. Bu bir soru tipidir. Çok da güzel tatlı bir soru olur. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Normal şartlarda kaç suç işlediysen o kadar ceza alırsın. Olayın temel mantığı bu. Birini mi yaraladın? Yaralamadan. Birini gittin öldürdün mü? Öldürdün. Ondan dolayı ceza alırsın. Birine Birinin arabasının camını kırdın, mala zarar verme suçu. Değerli eşyalarını aldın sattın, bir menfaat elde ettin, hırsızlık suçu. Mala zarar vermeden ayrı bir ceza alırsın. Hırsızlık suçundan ayrı bir ceza alırsın. İşte ama bazı durumlarda bu suçlar ne oluyor? Birleşiyor. İşte bunlara suçların içtiması denir. İçtimai hükümleri denir. Suçların birleşmesi denir. Şimdi birinci Türk Ceza Kanunu madde 42'de düzenlenen bileşik suç. Bir diğer adı mürekkep suç. Bileşik. Bileşik. Bak birleşik değil. Bileşik. Birleşik yani birleşme suçların içtimainin diğer adı. Burada ise bileşik. Şimdi bileşik suç nedir? Biri diğerinin unsuru veya da ağırlaştırıcı nedenini oluşturması dolayısıyla tek bir fiil sayılan suça bileşik suç denir. Tanımı birebir çıkmış sorudur. Bak, biri diğerinin unsuru veya da ağırlaştırıcı nedeninin oluşturması dolayısıyla tek bir fiil sayılan suça bileşik suç denir. Arkadaşlar bu bileşik suçun tanımı da soruldu. Zincirleme suçun tanımı da soruldu. Daha ben Hukuk Öğretir Telegram sayfasında bu tanımlardan soru yaptım. Zincirleme suçun tanım sorusunun birebir aynısı denilebilir arkadaşlar. Nerede sordular? Misyon koruma sınavında sordular. Hakimlik sınavında da soruyorlar. KPSS sınavında da soruyorlar. Tanımlar önemli. Devam edeceğim. Bir saniye şu tanımlara bir bakayım. Zincirleme suç arkadaşlar. Bir suçun işlenmesi kararının icrası kapsamında değişik zamanlarda bir kişiye karşı aynı suçun birden fazla kez işlenmesi hali. Tanım olarak soruyorlar. En çok sevdikleri tanım arkadaşlar geliyorum. Fikri içtimanın tanımını da çok severler, sürekli sorarlar. Tamam. Devam ediyorum. Neredeyiz hocam? Bileşik suç. Bir diğer adı mürekkep suç. Biri diğerinin unsuru veya da ağırlaştırıcı nedeni oluşturulması dolayısıyla tek bir fiil sayılan suça bileşik suç denir. Bu tür suçlarda yani gerçek içtima hükümleri uygulanmaz. Yani ayrı ayrı cezalandırılmaz, birleşir. Gerçek içtima hükümleri ne demekti? Ayrı ayrı. Örnek veriyorum. Ben bir kişiyi bugün dövdüm. Yarın gittim dövdüm. Öbür gün gittim dövdüm. 3 farklı yaralama suçu vardır. Örnek veriyorum. Başka ben evin camını kırdım. Öbür gün gittim eşyalarını çaldım. 2 ayrı suç vardır. Ama bazı durumlar bunlar gerçek içtima. Kaç tane fiil varsa o kadar da ceza alırsın. Ama bileşik suçta biri diğerinin unsuru veya da ağırlaştırıcı sebebi ise yeni bir fiil meydana getiriyorsa biz buna ne diyeceğiz? Bileşik suç diyeceğiz. Eğer ki tanımını sormazsa neyi sorar? Bakalım.
Biri diğerinin unsuru olsun. Yani hırsızlık suçu madde 41'de düzenleniyor. Tehditle, yani tehditle vereceksin o parayı. Seni öldürürüm, kafana sıkarım, parmaklarını keserim. Tehditle veya da cebirle, şiddet uygulayarak, yumruk vurarak, kafasını duvara vurarak parayı zorla alması. Cebir durumu söz konusuysa, yani hırsızlık tehditle veya da hırsızlık cebirle, baskıyla, başka bir suçla birleşerek bir araya getiriyorsa yeni bir suç oluşturuyordur. Yeni bir suç. İşte bu suçun adı yağmadır. Yani normalde evin içine girse, paralar alıp kaçıp gitse hırsızlık. Ama bunu bir şahsa karşı tehditle yaparsa veya da cebirle yaparsa yeni bir suçu oluşturuyor. Nedir hocam bu suç? Yağma suçu. Yağma bir bileşik suçtur. Mürekkep suçtur. Şimdi hırsızlıktan ayrı bir ceza almıyor. Tehditten ayrı bir ceza almıyor. Sadece yağmadan dolayı ceza alıyor. Şimdi hocam biraz daha tanımları açalım. Hırsızlık madde 141'de düzenleniyor. Zilliyedin rızası olmadan başkasına ait taşınır bir malı kendisinin veya başkasına yarar sağlamak için, bak kendisine veya bir başkasına yarar sağlamak için başkasının rızası, yani o malın sahibinin rızası olmadan o malı alıyor. Maksadı bulunduğu yerden alan bir kimse 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası. Ne kadarmış hırsızlığın cezası? 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası. Devam. Arap atı gibiyimdir, açıldım. Tehdit. Tehdit ne? Bir başkasının veya kendisinin yakınının hayatına, vücuduna, cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırıyı gerçekleştireceğinden, gelecekte yapacak, tehdit ediyor. Seni öldürürüm, seni biçerim, doğrarım, parmaklarını kırarım. Tamam mı? Tehdit ediyor. Çocuklarına bir şeyler yaparım diyor. Tehdit ediyor. Çocuğunu kaçırırım diyor. Gerçekleşeceğinden bahisle tehdit eden kişi 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Şimdi hırsızlıkla tehdit birleşti. Neyi oluşturdu? Yağma suçunu oluşturdu. Yağma suçu, bak ne oldu cezaya, bak cezaya. 6 yıldan 10 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Devam ediyorum. Cebire bakalım. Hırsızlığı cebir yoluyla da yapmış olabilir. Bakalım hocam, bir şeyi yapması veya yapmaması ya da kendisinin yapmasına müsaade etmesi için bir kişiye cebir kullanmak, yani yaralamak, vurmak, dövmek vesaire bir şey yapmak durumunda 3'te 1'inden yarısına kadar arttırılarak ne yapılacak arkadaşlar? Ceza verilecektir. İşte hırsızlığın cebirle birleşmesi durumunda hangi suç meydana geliyor arkadaşlar? Eşittir demiş. Bak eşittir yağma suçu. Yani madde 148 düzenleniyor. Şimdi madde 148 ne diyor? Bir başkasının kendisinin veya yakınının hayatına, vücut veya cinsel dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleşeceğinden veya da mal varlığının Veya da mal varlığının itibariyle büyük bir zarara uğrayacağın bahiste tehdit ederek veya da cebir kullanarak, bak bak tehdidi almış, cebiri almış. Ya kardeşim sen tehdidi aldın, cebiri aldın veya'yı koydun. Demek ki bu işlemleri, yani hırsızlık suçunu tehdit yaparak veya da cebir kullanarak yapma durumunda bir malı teslimine veya malın alınmasına alıkoyulmamaya mecbur kılan kişiye 6 yıldan 10 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Yani tehditten ayrı bir ceza almıyor. Hırsızlıktan ayrı bir ceza almıyor. Yeni bir suçu oluşturuyor. Yani hırsızlık birleşiyor tehditle, neyi oluşturuyor? Yağmayı. Hırsızlık birleşiyor cebirle, neyi oluşturuyor? Yağmayı. Yani yeni bir suçun unsurları oluyor. Bir suçun unsurları oluyor. Dön dön dön. Bak ne diyordu burada? Biri diğerinin unsuru. Yani hırsızlıkla cebir, hırsızlıkla tehdit birleşerek bir suçun unsurunu oluşturdu. Yeni bir suçu meydana getirdi. İşte biz bu suça ne diyoruz? Yağma suçu diyoruz. İşte yağma suçuna biz ne diyeceğiz? Bileşik suç diyeceğiz. Peki devam edelim. Hocam sadece unsur dememiş, ağırlaştırıcı sebebi demiş. Bakalım ağırlaştırıcı sebepte ne var? Örneğin bak devam ediyorum. Devam ediyorum. Hırsız bıçağı çıkarmış, ver paraları yoksa seni öldürürüm, delik deşik ederim diyor. Bak buraya kadar tehdit bitti. Veya da şöyle deseydi, yumruk atması sonucunda işte ne oldu? Cebir oldu. Yani cebir, tehdit, ikisinden herhangi birini alırsa, hırsızlıkla bunu birleştirirse yağma suçunu oluşturur. Yağma suçu da bir bileşik suçtur, mürekkep suçtur. Biri diğerinin ağırlaştırıcı unsuru. Hocam ne yapmış? Ağırlaştırmış. Hocam bir suçu ne yapmış? Ağırlaştırılmış. Bakalım, bakalım. İşkence suçu. İşkence suçu cinsel tacizle, yani madde 94 105 ile birleştiğinde 94'ün 3. durumu karşımıza çıkar. 3. fıkrası karşımıza çıkar. İşkencenin nitelikli hali, yani ceza miktarı artmış oluyor. Bakalım bir kişiye karşı insan onuruyla bağdaşmayan ve bedensel ve ruhsal yönden acı çekmesine, algılama ve irade yeteneğini etkilemesine, aşağılanmasına yol açacak davranışları gerçekleştiren kim arkadaşlar? Özgü suçlu işkence, unutma. Kamu görevlisi. Kamu görevlisi ne yapıyor? 3 yıldan 12 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak, ağır cezada yargılanıyor. Cinsel taciz. Şimdi bunu ne yaptık? Cinsel tacizle. Yani bir kimseye cinsel amaçlı olarak taciz eden, yani işkenceyi böyle vücudunda taciz edecek boyutta yapıyorsa ne yaptık hocam burada? Yeni bir suç. Yani Ağırlaştırıcı sebep olarak karşımıza çıktı. İşkencenin nitelikli hali ne oldu arkadaşlar? Yağma gibi bir bileşik suça dönüştü. İşkence fiilinin cinsel yönden taciz şeklinde gerçekleşmesi halinde 10 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasına hükmedilir. İşkence suçunun nitelikli halinden ceza verilir. Cinsel tacizden dolayı ayrıca ceza verilmez. Yani normalde gerçek içtima hükümleri uygulandığında ne yapıyorduk biz? Yani hem cinsel tacizden ceza verecektim hem de işkenceden dolayı ceza verecektim. Ne yaptık? İşkence tacizle birlikte işlenmesi durumunda yani buradan da ceza vereceğim, buradan da ceza vereceğim. İşte bu cinsel taciz işkencenin ağırlaştırıcı unsuru, ağırlaştırıcı sebebi olduğundan dolayı nitelikli işkence suçu ceza arttırılarak veriyor. Ayrıca cinsel tacizden dolayı suç ceza verilmiyor. İşte burada ne yaptık? Suçları biz ne yaptık? Birleştirdik. İşte bu birleşmeye suçların içtiması denir. Bu konu başlığına ise arkadaşlar bileşik suç denir. Anlaşıldı mı? Var mı bir sıkıntı? Yok. Peki. Çıktım ekrandan. Bir dakika. Çık çık ekrandan çık. Çıktım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Konut dokunulmazlığını ihlal. Hangi madde düzenliyor? 116 düzenliyor. Bir kimsenin konutuna, konutunun eklentilerine, rızasına aykırı olarak giren bahçesine. Rıza ile girdikten sonra buradan çıkmayan kişi evine misafir olarak almışsındır, sonra çık dışarı çık benim evimi terk et demişsindir. Ne oldu? Rıza bitti. Rıza bitmesine rağmen evde kalmaya devam ediyorsan yine konut dokunulmazlığını ihlal suçunu işlemiş oluyorsun. Ne kadar ceza alacak? Ne dedik? 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası alacak. Peki bunun tehditle bir başkasını kendisinin veya yakın hayatının vücut ve dokunulmazlığına yönelik bir saldırı gerçekleştirileceğine yönelik bir ifade, tehdit, işte seni öldürürüm, seni şöyle yaparım, böyle yaparım vesaire, tehdit, cebirle vurması, kırması tanımları vermiştik zaten. İşte bu durumda konut dokunulmazlığı bunların herhangi birinin ile birlikte söz konusu olursa, bu suç bunlarla birlikte işlenirse konut dokunulmazlığının ihlali nitelikli hali karşımıza çıkar. Ne diyor hocam nitelikli hali? Fiil cebir veya tehditle, cebir veya tehditle, cebir veya tehditle kullanılarak ya da gece vakti işlenmesi halinde 1 yıldan 3 yıla kadar cezasına, hapis cezasına hükmedilir. Burada konut dokunulmazlığının ihlalinin nitelikli hali cezalandırılır. Yani hem konut dokunulmazlığının ihlali hem cebir veya da tehdit ayrı ayrı cezalandırılmaz. Yani biri diğerinin ağırlaştırıcı sebebi oldu ve karşımıza ne çıktı? Bileşik suç çıktı. Yani mürekkep suç.
Bileşik suçlarda şimdi olay örgüsü geldiğinde çok rahatlıkla bu anlattığım olaylardan yapabilirsin. Ama olay örgüsü gelmez. Böyle zincirleme suçla bileşik suçu, fikri içtima ile geçitli suçla bileşik suçu karşılaştırma yöntemine giderse bu kelimeleri, bu cümleleri kullanır. Bileşik suçla ilgili verilen ifadede hangisi yanlıştır, doğrudur derse bu ifadeleri kullanır. Ne demek istiyorum? Bileşik suçlarda farklı suçlar birleşerek yeni bir suç ortaya çıkıyor. Hırsızlık cebirle, hırsızlık tehditle birleşiyor, yeni bir suç ortaya çıkıyor, yağma suçu. Veya da işte nitelikli hali işkenceyle cinsel taciz birleşiyor, işkencenin nitelikli hali ortaya çıkıyor. Konut dokunulmazlığıyla tehdit veya cebir birleşiyor, konut dokunulmazlığının nitelikli hali ortaya çıkıyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Farklı suçlar ne oluyor? Birleşiyor. Farklı suçlar ne oluyor? Birleşiyor. Yeni bir suç meydana getiriyor. Peki işte bu yeni suç diğer suçlardan bağımsız hale geliyor. Örnek veriyorum, unsura düşün. Hırsızlık cebir yağmayı oluşturdu. Hırsızlık tehdit yağmayı oluşturdu. Yeni bir suç meydana geldi. Yine tehdit suçu affa uğrarsa yağma suçu da affa uğramış olmaz. Yani tehdit burada tekil bir suç olmadığından dolayı tehdit suçu affa uğrarsa yağma da affa uğramıştır anlamına gelmez. Yağma suçu başlı başına yeni bir suç oluşturmuştur. Yağma suçunun affa uğraması lazım senin bu cezadan yırtman için. Tek tek bireysel olarak suçları değerlendirmeyeceksin. Artık yeni bir suç var diyeceksin. Efendim ben tehdit ederek hırsızlık yapmışım. Tehdide de af çıktı, o zaman ben yırttım. Hayır. Yağma yaptın sen. Tehdit suçunu işlemedin. Eridi tehdit. Yağmanın içerisinde eridi. Birleşti yani. Devam. Yine bileşik suçu oluştur unsurlardan biri. Oluşturan unsurlardan biri şikayete bağlıysa bileşik suç da şikayete bağlıdır anlamına gelmez. Yani bileşik suçu oluşturan unsurlardan herhangi biri şikayete bağlıysa bileşik suç da şikayete bağlıdır anlamına gelmez. Eridi, yok oldu. Birleşti artık, tamam? Bir bütün oldu. Bileşik suça teşebbüs mümkündür. Örnek nasıl mümkündür? Mümkün müdür diye sorar arkadaşlar. Mümkündür. Nasıl mümkündür? Bıçağı doğrulttun. Bak bıçağı doğrulttun. Ver paraları, seni öldürürüm burada. Delik deşik ederim. Paraları tam alırken polis geldi. Bak bıçağı doğrulttun. Ver paraları dedin. Paraları tam alırken tehdit var mı? Var. Ama da vurmamışsın. Tehditle hırsızlık var. Tam paraları alıp kaçacakken polis geldi. Paraları aldın kaçarken polise yakalan. Paraları aldın kaçıyordun. Suç tamamlandı. Ona teşebbüs demeyiz. Tam paraları alacakken polis geldi. Ne oldu? Yakalandın. Ne oldu? Bileşik suça teşebbüs oldu. Tamam? Anlaşıldı mı? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Yok. Yok değil mi? Var mı?
Tamam. Şimdi arkadaşlar bileşik suç önemlidir. Diğer adı mürekkep suçtur. Önemlidir. Bunun Türk Ceza Kanunu'nda düzenlendiğini bileceksin. Madde 42'nin düzenlediğini bileceksin. Biri diğerinin unsuru olabilir. Biri diğerinin ağırlaştırıcı sebebi olabilir. Diğer adı mürekkep suç olarak karşımıza çıkar. Özetlemek gerekirse farklı suçlar bir araya gelmektedir. Bağımsız hale, bağımsız yeni bir suç ortaya koyar. O bağımsız suç, yani o bağımsız suçu oluşturan parçalar şikayete bağlıysa o bağımsız suç da şikayete bağlıdır anlamına gelmez. Tamam. Biri affa uğrarsa yeni oluşan o bileşik suç da affa uğradığı anlamına gelmez. Bileşik suçlara teşebbüs mümkün müdür? Evet, mümkündür. Tamam. Burada bırakıyorum, durduruyorum. Zincirleme suçla kaldığım yerden devam edeceğim. Hiç ara vermeden devam edeceğim. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Gitme bir yere. Devam ediyoruz. Bölünmeyecek bu ders.